Hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Nasılsın?
Nasılsınız?
Merhabalar. Geçmiş olsun tekrar.
Hepiniz hoş geldiniz.
Allah sabırlar versin.
Cümlemizin Allah razı olsun.
Evet. Sen nasılsın? İyi mi? Çok mu iyi? İyi. Evet. Evet. Yine rahmet olsun inşallah.
Allah razı olsun.
yirmi sekiz saat herhalde beraber kaldık.
Evet. Hı hı. Biz yirmi sekiz saat altında kaldık.
Evet. Umut her zaman için var diyor.
Aynen. Yaşadığın zaman her zaman umut vardır.
Evet. Buyurun buyurun siz de oturun.
Olsun bayağı emekleri bayağı büyüktü.
J A P timimiz. Evet.
Yani mücadele ettiler oradaki herkese, o dönem herkes için zordu. Daha o felaketti, o daha büyüktü.
Evet. Evet.
Tabii ki her acı büyük herkes için.
Evet. Hatay'da yüz sekiz saat, yüz on saat sonra da kurtarıldı.
Evet, Allah herkesten razı olsun.
Evet.
Oradaki gerçekten büyük bir mücadele ettiler, geldi bizi oradan çıkarttılar. Oradaki Rabbimin iradesiyle onlar bize ulaştılar ama oradaki onların gayreti, onlarınki o mücadelesi, yani onları gördüm.
Evet. Tabii.
Ben daha zaten biz kendimizden geçtik. Onları düşündüm de.
Öncelikle iki bin yirmi yılında yaşadığımız, yirmi dört Ocak'ta yaşadığımız depremde Elazığ ve Malatya'da kaybettiğimiz canlarımız var. Bunlara Yüce Mevla'dan rahmet diliyorum. Bu süreç içerisinde arama kurtarma faaliyetleri büyük bir önem taşıyordu. Depremin yirmi sekizinci saatinde Yusra Bebek'le annesini e, sağ olarak ekiplerimiz, jandarma kurtarma, jandarma arama kurtarma ekiplerimiz e, kurtardılar. Bu anlamda da Yusra Bebek e, depremin sembollerinden birisi oldu, mucizelerinden birisi oldu ve annesi. E, öncelikle ailesine e, geçmiş olsun dileklerimizi ifade ediyoruz. Tabii bu tür doğal afetler her zaman için ülkemizin gerçeklerinden birisi. Biz arama kurtarma ekipleri olarak her geçen gün biraz daha, çok çok daha iyi noktalara e, geliyoruz o tarihlerden itibaren. E, bu anlamda da e, biz e, hem deprem hazırlıklarımızı hem benzeri hazırlıklarımızı her zaman için yapma gayreti içerisinde olacağız. Böyle sağlıklı, güzel e, okulunda gördükçe çocuklarımızı mutlu oluyoruz, seviniyoruz. Onlarla varız, onlarla birlikteyiz. E, ben bu vesileyle hem e, yirmi dört Ocak'ta yaşanan Elazığ depremiyle hayatını kaybeden tüm e, vatandaşlarımıza Yüce Mevla'dan rahmet diliyorum.
E, daha sonra da altı Şubat'ta iki bin yirmi üçte yaşadığımız depremle e, ülkemizin yaşadığı bir büyük e, felaket oldu. Allah daha beter acılardan ülkemizi, milletimizi korusun e, diye dua ediyoruz. Ve bu anlamda da hazırlıklarımızı her geçen gün daha da fazlasıyla yapmayla ilgili bir gayret içerisindeyiz ki e, en önemli husus e, vatandaşlarımızın daha sağlam, daha sağlıklı evlerde, e, daha güvenilir ortamlarda yaşamalarını sağlamak. Bu anlamda da çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. E, bu, e, bu kapsamda da Elazığ'da hem iki bin yirmi hem iki bin yirmi üç depremi sonrasında ortaya çıkan e, hasarların giderilmesiyle ilgili olarak da e, gerekli tüm hazırlıkları yapacağız. İnşallah iki bin yirmi beş yılı içerisinde tüm hak sahiplerimize e, evlerini teslim etmiş olacağız.
Allah razı olsun, bizi bu eve kattılar. Yani her zaman yanımızdalar. Tabii ki bu yıl dönümü her zaman o zor dönemi hatırlatıyor bize. Her bu bu ayda bu yıl dönümü sanki tekrar oluyormuş gibi tekrar biz o şeyi yaşıyoruz. E, tabii ki zor bir dönemde hem hastane olsun hem o depremin süreci, eşimin kaybı, oğlumun kaybı büyük bir acıydı. Tabii ki onları hiçbir zaman o acı dinmiyor ama yani o acıyı her zaman biz yaşıyoruz. Tabii ki oranın altından o mücadeleyle çıktığımız zaman zordu. Hastanede, sonraki dönemde fizikte her zaman zordu ama Allah herkesten razı olsun. Herkes yanımızdaydı. Son nefesinde anne ben daha ölüyorum, ben şehit oluyorum. Benim uykum var. Yusra küçüktü. Sürekli anne babam kalksın. Babam ne zaman kalkıyor? O zaman o, ben diyordum hani yatıyor. Abisi diyordu o uykudadır. Tabii zor. O iki gün oranın altında zordu. Çocuklar yemek istiyor, susamışlar yemek istiyorlar. Anne yemek, anne su, sürekli su istiyor. En çok su insanı perişan ediyor, su istiyor. İşte çocuğu hani acısı dinsin, o şeyi unutsun diye biraz yatın, biraz durun, bizi çıkartırlar. Allah razı olsun, bizi ulaştığı zaman zaten ilk Yusra'yı çıkarttılar. Yer yoktu, tek benim hani hiçbir yer yok. Tek başım dışarıdaydı. Çocuk kucağıma almışım. Öbürler hep taşların altındaydı. Ben de hani çocuğu Yusra'yı verdim ki hani onun acısı biraz dinsin. Meğer ki onun ayağı sıkışmış, onun ayağı bayağı saraldı.
Ama tabii ki o süreç zor bir süreç. Rabbim kimseyi yaşatmasın. Hani mezar diyorlar ya. Hani hem ölüyle kalı o aradasın. Bir yandan hani daha oksijen bitiyor da nefes alamıyorsun. O direkt o şeye gidiyorsun. Çocuklar yaşasın, çocuklar hayatta kalsın. Onlar, onun çocuklarını düşünüyorsun. Yani biliyorsun daha ölümdesin ama çocuklar, aklında çocuklarım var. Zordu. Yine Allah onlardan razı olsun. Çocuk. O Rabbim onu aldı, birini aldı, birini bağışladı. Tabii ki her zaman Rabbimindir, bizim değildir. Rabbim bir tane aldı, bir tane bağışladı. Yani tekrar çökebilir, onlar da kalabilir, bir can değil.
Evet. Tabii.
Komple bir ekip geldiler.
Evet.
Her zaman o
Musun beni? Duyuyor musun?
Duyuyorum.
İyi misin?
Daha nefesim daha az.
Tamam, kurtaracağız seni. Bak, kurtaracağız.
Çabuk, çünkü daha dayanamıyorum.
Tamam, kurtaracağız seni, kurtaracağız.
Nefesim gitti.
Buradayız, geliyoruz, kurtaracağız.
Lütfen.
Kurtaracağız, tamam.
Bir yudum su. Allah rızası için bir tek bir şey ver.
Tamam, geliyoruz.
Çocuğum daha bak daha gidiyor daha.
Işığı görüyor musun, ışığı?
Evet, seni de görüyorum.
Beni görüyor musun?
Evet, bak elimi sallıyorum bak.
Bir dakika.
Bir tek bir şey gönder lütfen. Bir çubukla.
Tamam, geleceğiz.
Bir çubukla ver lütfen, çabuk ol çünkü çocuğum daha gidiyor.
Çocuğun yanında mı?
Yanımda daha gidiyor lütfen.
Tamam, geleceğiz. Tamam, geleceğiz.
Yapıyorsanız yoksa bir daha yok.
Tamam, geleceğiz, tamam.
Lütfen, lütfen.
Arkadaşlar sedyeyi benim Çek. arkama hazırlayın alınca. Sedyeyi hazırlayın oraya. Çek. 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 Hadi. Çek. Oraya. Haydi.